Kampanya çok başarılı oldu ama tadında mı bıraksak, ne yapsak?
Bunu kampanyanın fikir babası mı söylüyor?
Kampanyanın fikir babası olarak zirvede bitirmek hoşuma gider.
Şimdi bana kalsa ben de şu an bitiririm ama babam çok mutlu.
İşindeki başarılarla yaşıyor resmen. İki farklı Muhsin amca var sanki, değil mi? Yani iş söz konusu olunca o mülayim adam gidiyor, bambaşka biri geliyor yerine.
Güzel tespit, doğru dedin. Ve işin garibi benim de böyle olmamı istiyor.
Öylesin zaten.
Nasıl? Benziyor muyum babama?
Ya benzemek ne demek ya, aşıyorsun bile. Ya Kerem sen farkında değilsin galiba. Sen işin için sahte evlilik yaptın ya. Muhsin amca bu kadar hırslı. Sence o yapar mıydı böyle bir şey? Yapmazdı işte. Ayrıca Muhsin amcanın başarısında bir önemli faktör daha var. Onu da unutmamak gerekir. Annen. Eğer annen olmasaydı Muhsin amca belki de şimdi hala Sultanhamam'da başarılı bir esnaftı.
Her başarılı erkeğin arkasında başarılı da bir kadın vardır demeye mi çalışıyorsun?
Öyle demeye çalışmıyorum. Öyledir diyorum.
2 saattir bekliyorum konuşmanız bitsin diye ama bitmeyince ben de çıktım geldim işte.
İş konuşuyorduk da laf lafı açtı. Neyse görüşürüz Kerem.
Görüşürüz Ceyda. Ayrıca bu şirkette beni takdir eden, bu işe olan tutkumu gören tek kişi sensin. O yüzden sağ ol.
<laughs> Bir şey değil.
Ben çekileyim aradan ya. Ben yokken çünkü gördüğüm kadarıyla gayet iyi anlaşıyorsunuz. Yani maşallahınız var.
Saçmalama, ne alakası var?
Sen çok safsın ya. Vallahi safsın bayağı. Ya Ceyda bize neler yaptı? Geldi odamıza kayıt cihazı yerleştirdi. Kameranın yerini söylemedi. Oyun oynadı bizimle. Bunları unuttun. İstifa etmeye çalıştı. İstifasını kabul etmedin. Şimdi de Ceyda'nın içine düşeceksin.
Senin o kötü dediğin kız az önce bana ne güzel laflar söyledi biliyor musun? Ama senden habire hakaret işitiyorum. Bu ne şimdi?
Ceyda'nın iki tatlı sözüne tav olduğunu gördüğüm kadarıyla. Bir de Muhsin amca sana şirkete emanet edecek ya. 2 günde bir batırırsın vallahi sen.
Seninle hiç tartışamayacağım şimdi. Ne vardı, ne istiyorsun?
Ben matematik hocalarının isimlerini çıkarttım.
Hı.
Onları getirdim.
Ben ilgilenecektim onunla. Ne acelem vardı?
Yani bana kalsa sana hiç gelmem de Muhsin amca Kerem ilgilenecek deyince işte çıkarttım getirdim.
Kadınların matematik öğretmenliği yapması yasaklandı mı?
Anlamadım.
Bu isimler hep erkek.
Senin gibi cinsiyetçi bakmadığım için olaya en iyi hocaları buldum, araştırdım. 4'ü de erkek çıktı, ne yapayım?
Sarp Eren'i mi seçtin sen?
Evet, yani yorumlarda en iyisi oydu. Ayrıca fiyat olarak en makul olanı da oydu.
Muammer olacak.
Tamam da pahalı, o çok pahalı.
Tamam, parası önemli değil. Yeter ki tecrübeli birisi olsun. Yani sen en iyi dersi al ki sınavlarını geç. Sen hocayla iletişime geçersin. Muhasebeyi bilgilendir, onlar halleder.
Tamam, sağ ol.
Karşında salak var değil mi? Sarp Eren'miş. Muammer Hoca olacak. Evet, bir Muammer ne kadar genç olabilir ki?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?